Değerli anne babalar, hepinize merhaba. Malum, ekranların ve bitmek bilmeyen bir koşturmacanın olduğu bu zamanda çocuklarımıza bırakabileceğimiz en değerli miraslardan birini, yani okuma sevgisini konuşacağız. Onların kalbinde bu kültürü nasıl yeşertebiliriz? Gelin hep birlikte bu keyifli yolculuğa çıkalım. Biliyorum, biliyorum, hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz. Tabletler, telefonlar, o renkli cıvıl cıvıl uygulamalar. Bütün bunların arasında bir kitabı ilgi çekici kılmak bazen gerçekten imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama şunu unutmayalım. Çocuğunuzun zihnine ekeceğiniz o küçücük okuma tohumu var ya, işte o ona hayat boyunca yol gösterecek, paha biçilmez bir armağana dönüşecek. Şimdi isterseniz somut bir kanıta bakalım. Bakın bu çok çarpıcı bir istatistik. Britanya kohort çalışmasından alınmış. Diyor ki, on yaşında keyif alarak yani severek kitap okuyanlar kırk iki yaşına geldiklerinde kelime bilgisi testlerinde yüzde altmış yedi başarı gösteriyor. Peki ya nadiren okuyanlar? Onlar yüzde elli birde kalıyor. Aradaki fark gerçekten muazzam. Ve işte bu alıntı az önceki grafiği tek bir cümlede özetliyor aslında. Mesele sadece okuldaki notlar değil, mesele hayat boyu sürecek bir avantaj. Yani düşünün, çocuğunuzun bugün okuduğu bir macera kitabı, onun otuz yıl sonra kendini ne kadar iyi ifade edebileceğini, ne kadar rahat iletişim kurabileceğini doğrudan şekillendiriyor. İnanılmaz bir şey bu. Peki, şimdi ilk ana bölümümüze geçelim. Okumanın faydaları sadece kelime hazinesini geliştirmekten çok daha öteye gidiyor. Gelin, derin okuma dediğimiz o sihirli kavramın gücünü beraber keşfedelim. Derin okuma, uzman Maryanne Wolf'un tanımıyla sadece kelimeleri çözmek değil, metnin arkasındaki anlam katmanlarını inmek demek. Yani tıpkı bir dedektif gibi ipuçlarını birleştirmek, satır aralarını okumak, yazar burada ne demek istemiş acaba diye sormak, işte uzman bir okuru inşa eden düşünme biçimi tam olarak bu. Derin okuma sayesinde çocuklarımız sadece akademik olarak değil, aynı zamanda sosyal ve duygusal olarak da gelişiyorlar. Bir karakterin yerine kendilerini koyup empati kurmayı öğreniyorlar. Olaylar arasında mantık bağları kuruyorlar, okudukları bilgiyi sorgulayıp eleştirel düşünme becerisi kazanıyorlar. Bu beceriler, hayatlarının her anında onlara eşlik edecek en değerli araçlar olacak. Peki bu süreçte basılı kitaplar neden bu kadar önemli? Çünkü bir kitabın fiziksel yapısı beynimizi o derin okuma kaslarını çalıştırmaya adeta mecbur bırakır. Dijital ekrandaki gibi bir anda gelen bildirimler, başka bir linke atlama isteği yoktur. Bu da zihnimize karmaşık bir fikri sindirmesi için gereken o değerli zamanı ve sakin ortamı sunar. Geldik en can alıcı bölüme. Peki biz ebeveynler olarak ne yapabiliriz? Bu sevgiyi nasıl bir kıvılcımdan büyük bir aleve dönüştürebiliriz? İşte şimdi o pratik adımlara bakıyoruz. İşte hepimizin aklındaki o soru bu, değil mi? Çocuğumuzun kitabı bir ödev gibi değil de heyecan verici bir dünyaya açılan sihirli bir kapı olarak görmesini nasıl sağlayabiliriz? Gelin şimdi çözümlere odaklanalım.
Aslında her şey üç temel stratejiye dayanıyor. Birincisi ve belki de en önemlisi, kontrolü onlara verin. Bırakın dinozorları mı, uzay gemilerini mi, perileri mi merak ediyor, onlar seçsin. İkincisi, okumayı bir paylaşım anına dönüştürün, okudukları hakkında sohbet edin. Ve üçüncüsü, okumayı asla ama asla bir ceza veya zorunluluk gibi sunmayın. Bu noktada size harika bir ipucu vereyim, çizgi romanlar. Bazen biz anne babalar tarafından biraz küçümsense de, özellikle okumaya yeni yeni ısınan çocuklar için müthiş bir başlangıç noktası olabilirler. Görsel anlatım, hikayeyi daha kolay anlamalarını sağlar ve onları metnin içine çeker. Unutmayın, her türlü okuma değerlidir, her biri bir kazanımdır. Peki okumayı nasıl bir aile ritüeli haline getirebiliriz? İşte birkaç somut fikir. Mesela belirli sayıda kitap bitirince en sevdiği yemeği yapmak ya da okuduğunuz kitabın filmini patlamış mısır eşliğinde beraber izlemek. Belki de evde sadece ona ait minderlerle, ışıklarla dolu sihirli bir okuma köşesi yaratmak. İnanın bana, bu küçük dokunuşlar çok büyük farklar yaratacaktır. Şimdi özellikle daha küçük yaştaki çocuklarımız için, yani okul öncesi ve ilkokulun başındakiler için bilimsel olarak da kanıtlanmış çok etkili bir yönteme bakacağız. Bu teknik, birlikte okuma anlarınızı bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Bu yöntemin adı diyalog temelli okuma. Fikir aslında çok basit. Çocuğunuza sadece hikayeyi okuyup geçmek yerine kitap hakkında onunla sohbet etmek. Buradaki amaç, onu pasif bir dinleyici olmaktan çıkarıp hikayenin aktif bir katılımcısı haline getirmek. Bu yöntemi uygulamak için aklınızda tutabileceğiniz çok basit bir formül var. Adımlar şöyle. Önce bir soruyla onu sohbete teşvik edin, gelen cevabı "Aa, harika bir gözlem" gibi olumlu bir ifadeyle değerlendirin. Sonra bu cevabı yeni bir bilgi ekleyerek genişletin. Yani siz de bir katkıda bulunun. Ve son olarak öğrendiği o yeni kelimeyi veya bilgiyi pekiştirmek için soruyu tekrarlayın. Bakın işte bu kadar basit ve bu kadar etkili. Bu itfaiye kamyonu örneği tekniğin gücünü çok güzel gösteriyor. Resimdeki kamyonu gösterip onun kamyon demesini duyduktan sonra "Evet doğru, bu acil durumlarda bize yardıma koşan büyük, kırmızı bir itfaiye kamyonu" diyerek bilgiyi zenginleştirmek ve sonra ondan tekrar etmesini istemek. Bu kısacık diyalog bile kelime dağarcığını ve anlama becerisini inanılmaz derecede geliştiriyor. Harika! Şimdi bütün bu konuştuklarımızı toparlama ve ailenizin okuma kültüründe yepyeni bir sayfa açma zamanı. Haydi, tüm bunları nasıl hayata geçireceğimize bakalım. Merak etmeyin, büyük adımlar atmak zorunda değilsiniz. Bu hafta sadece şu üç küçük adımı deneyin, yeter. Birlikte kütüphaneye gidin ve kontrolü tamamen ona bırakın. Ne isterse onu seçsin. Bir akşam yatmadan önce okuduğunuz kitabın sadece tek bir sayfasında o konuştuğumuz diyalog tekniğini deneyin ve sadece on beş dakika.
Tüm aile üyelerinin kendi kitabıyla baş başa kaldığı sakin, huzurlu bir an yaratın. Lütfen şunu unutmayın. En temel hedefimiz bu. Okumanın etrafındaki atmosfer, okuma eyleminin kendisinden bile daha önemli olabilir. Baskıdan uzak, pozitif ve eğlenceli bir ortam. İşte bu, çocuğunuzun kitaplarla ömür boyu sürecek harika bir dostluk kurmasını sağlayacak. Ve işte size son bir soru. Bu akşam o kitabı raftan indirdiğinizde hangi okyanusları aşacak, hangi yıldızlara uzanacaksınız? Unutmayın, keşfedilecek koskoca bir evren ve yaşanacak binlerce macera sizi ve çocuğunuzu bekliyor.